Aa, hiçbir şey göremiyorum neredeyse. Ama gözlerimdeki kamera algılayabiliyor. Şu an çekilen kamera yaşadıklarımızı çekiyor. Hiçbir şey göremiyorum. Burası neresi? Uzaylı sesleri. Allah'ım. Burada ne var? Neresi burası? Koku alıyorum. Sesler geliyor. Aa, az olsa da görebiliyorum. Var şurada. Sıkışmış. Sıkışmış.
Ay!
Sıkışmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Papa.
Kanka tam göremiyorum.
Kasırga benim ördek gözlerim var, görebiliyorum. Evet.
Götür beni. Götür beni.
Buradan nasıl çıkacağız ya? Buradan çıkmanın tek bir yolu var.
Kanka bunları ben güncellemeyeyim.
Bir an önce gel. Ördek karakteri çıkar. Ördek karakteri. Ah!
Bu Ali mi?
Yat ya. Ya yat kasırga, yat kasırga. Ali sana yardımcı olacak.
Ali bize kötülük yapan değil mi?
Bu Ali'nin fotoğrafı sadece. Onu gör, iyileşirsin. Hadi.
Aa, düzeliyorum.
Düzelmem lazım.
Kanka ben hani Ben 10'deki en son bölümde görmemişti, atmamıştı oynadınız.
Aa!
En sonki bölümde güncellemeye dönüşmüştüm, hatırlıyor musun?
Kör oldum. Kör oldum.
Lan dur, iyi misin?
Kör oldum.
İyi misin? En sonki bölümde güncellemeye dönüşmüştüm.
Vay, başka bir fotoğraf.
İyi misin? Hayır.
Vay, başka bir fotoğraf bul.
Ah! Kasırga gücüyle oraya kadar zıplayacağım.
Aa! Para kokusu alıyorum. Para kokusu alıyorum.
Kasırga gücü zıplayacağım.
Bu.
Kasırga gücü. Ah!
Oo, para kokusu. Lamborghini. Çok iyi kokuyor.
Burada gerçeği var bak. Burada gerçeği var. Marş marş marş. Gel.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, acaba kim bana sesleniyor bir sinek, sinek. Lan kulaklarım nerede? Kulağım yok.
Duyuyor musun beni?
Hı, kulağım yok. Aa. Başka bir fotoğraf lazım.
Kasırga gücüyle oraya kadar zıplayacağım.
Piramit, piramit.
Fazla uçtum, dur.
Hı.
Aa, çıkarın lan. Aa, çok enerji kullandım.
Beni burada 5 dakika bırak kasırga. Sen yoluna devam et.
Arkadaşlar size bir şey söylemem gerek. Aslında ikimiz de büyük bir efsaneydik. En sonki bölümde buna dönüştüm. Buna. İkimiz de büyük bir efsaneydik. Gerçekten ama ben Marsh kendi kendine göstermek istedi böyle özelliklerini. Ama ben istemedim. Sonunda gösteriyorum. Keşke gerçek karakterim burada olsa. Gücüm benim de var. Ama uzun zamandır kullanmadığım için en son kullanıp dünyayı kurtarmaya çalıştığımda kendi evrenim yok olmuştu. Ben de bu evrene geldim. Çok büyük hükümetler lazım bunun için. Şimdi gücümü topluyorum. Kırmızı sinyal alıyorum. Sinyal. Oh. Yeşil. Sinyal alıyorum. Evrenimdeki herkese sinyal alıyorum. Gösteriyorlar bana. Gözlerimi düzeltmem lazım. Göremiyorum. Düzeldi. Çıkışı buldum. Marşı bulmalıyım. Hayır. Marş kaldı. Aa. Elimi kırdım herhalde. Uç. Uç.
Gel buraya kasırga. Seni buradan çıkartacağım.
Kafayı yedi bu. Dur lan, dur lan. Kafayı yedi. Dur. Dur, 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 dur. Çikolata var orada. Çikolata, çikolata. Beni takip et. Çikolata buldum. Çikolata, çikolata. Bak. Ya, yat sen sadece. Çikolatayı getireceğim.
Tamam.
Ama kırmızı. Oradaki hangisi yeşil? Kırmızı sinyal lazım. Kan oraya bulaşmış.
Kırmızı sinyal tam oradan geçtiğin yerde.
Şu an evet. Olduğu kutuda galiba, bakıyorum.
Yeşil sinyal.
Evet. Benim kanım yeşildir arkadaşlar. Özel güçlerimizi almaya çalışıyorlar. Gözlerini soktum.
Görüyor musun? İyi misin? Kafan düzeldi mi?
Ay!
Beyni.
Rahim, bismillah. He, özel gücünü gösterdim ya, kırmızı sinyal falan. Diyorum da ben de görüyorum onları be. Bu nasıl süper güç Allah.
Güzel. Aynıyız biz, en son hatırlıyor musun? Kanlarımızı birbirimize bulaştırmıştık.
Ali yoksa bizim ailemiz mi? Çok, çok benzemiyor mu?
Yoksa bu...
Bu aslında bizim dedemiz mi? Ali aslında bizim en baştan beri dedemiz miydi? Dedemizin yanına gitmeliyiz.
Sinyal alıyorum. Ev patlayacak. Ev patlayacak. Yanına 5 dakika içinde gitmezsek ev patlayacak.
Ne diyor oğlum?
Sinyal. Koş.
Ördek kanadı verdim sana ve yüzde 300, 400, 500 enerji verdim. Oraya gitmek için 6 kez oraya gidip dönebilirsin hadi.
Artık özel gücümü açıkladım. Kendim de kullanabilirim. Ama inşallah evreni yok etmem yine. İnşallah. Ya. Ah.
Kasırga seni evini geri götürme formülü veriyorum. Burası bizim evimiz değil mi?
Ailemi özledim ben.
Bu bir dakika. Dinamit kokusu alıyorum. Bir dakika. Bana kulaklığını vermen lazım. Kulaklarım yetersiz bunun için. Dinamit kokusu alıyorum ama.
Bir gram kendimde bıraktım.
Ver.
Seni zar zor duyuyorum.
Sinyal kokusu. Dinamit kokusu da geliyor. Ha şak. Bütün dinamitlerin yerini göster bana. Kulaklığını geri veriyorum. Bir dakika. Burada. Bunun tam da altında. Bu sıraya gel. Burada. Bunu hızlı yoldan kapatmalıyım. Hadi gel. Kasırga. 10 saniye patlayacak. 10 saniye patlayacak. Suya bırak. Suya bırakırsam tekrar oraya spawn olur. Kaçıyorum. Kasırga. Aa.
Ah. Evrenime dönmezsem tüm enerjim bitiyor. Marş öldü, marşın enerjisini kullanıyordum.
Olmaz. Hayır. Tek gereken kanım aktarılıyor. Aktarıldı. Ne? Var. Hayır. İyi misin? Cevap ver. İyi misin? Enerji giderek azalıyor. Zor tutuyorum. Ah başım.